İkolojik'ten selamlar. Yepyeni bir video hepiniz hoş geldiniz diyorum. Arkadaşlar bir Apex Mobile videosuyla daha karşınızdayız. Videoya geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Apex Mobile'i şu ana kadar üçüncü şahısta oynuyordum ama oyunun birinci şahıs kitlesinde çok fazla olduğunu fark ettim. O yüzden bu videoyu birinci şahısta çekeceğim. Yorumlara Apex Mobile izleyen arkadaşlar yazarsa biz daha çok birinci şahısta ya da üçüncü şahısta video istiyoruz ya da karışık git reis kafana göre derseniz Ee, ona dikkate alacağım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Hazırsanız videoya geçelim dostlar. Gameplay kısmından selamlar diyorum arkadaşlar. First person shooter modunda girdim. Dediğim gibi yorumları bekliyorum. Ben uçaktan geldiğim gibi atlarım. Başkentime de giderim kardeşim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Bakalım neler olacak neler. Çatışma sesleri bir şeyler geldi. Kim sıkıyor lan? Bizim çocukları mı sıkıştırıyorsunuz?
Shotgun bolts here.
Nerede?
Level three.
Ne yapıyorsunuz oğlum burada? Selamun aleyküm.
Down another. Smoke out.
Kanka ben şurada bir seni vurabilir miyim? Hemen kalkan fullensin diye. Yoksa başka amacım yok. Yanlış anlamayın kardeşim. Tamam güzel. Karşıda bir kişiyi görmüştük ki onlar da gitmiş. Okey abi, iki killimizi tertemiz oyun başlar başlamaz aldım. Silahınız ne? Aslında e, G yedi şu yerine şuradan R doksan dokuz alacağım.
Recharging my shields.
Sonra R doksan dokuzu R üç yüz bir ile değiştireceğim şeyim olunca. Bir tane de buradan şey bulursam, V K kırk yedi falan bir şey bulursam mis gibi olur.
Contact with hostile.
Selamun aleyküm.
Danger close. Void jumping. Another squad attacking.
Kardeşim dur.
Red!
Durun lan. Oğlum arkadan da ateş ediyor.
Enemy spotted.
Kanka ilk arkadakini düşürelim.
Near me.
Şuraya bir sisimizi atalım hemen, tamam mı?
Give me a sec.
Şurada bir kalkan fullleyeceğiz.
Recharging shields.
Mermilerim yok. Mermi, mermi sıkıntım var şu anda.
Reloading.
Şarjörümü attım. Bizim Wright'ın peşine gidiyorum. Kanka sen bir düşer misin?
Confirmed kill.
Teşekkür ederim. Üçüncü killimizi de almış olduk. R üç yüz birimizi bulduk.
Just got promoted to kill leader.
Buradan da V K kırk yedimizi bulduk. Tertemiz. Tamam. Wright kardeşim nereden sıkıyorlar sana?
Who wants to see it rain? Give me a sec. Recharging shields.
Gördüm, aha buradan sıkıyor sana.
My sights. Down another.
Sen düş bir. Senin üzerine şöyle ultiyi bırakayım abi.
Oh, painless. Knocking at the door. You're in view of the enemy.
Sizin üçüncünüzü arayalım ondan sonra.
Need to recharge my shields.
Üçüncü adamınız nerede?
Ring movement in progress.
Kanka sen orada ultiye ölmedin mi ya?
Reloading.
Bizim Wright da yumruk atıyor heriflere.
Right here. Care package being delivered.
<laughs> Manyak mıdır nedir?
Opening fire.
Şöyle bakıyorum arkadaşlar. Sağda, aha ayak sesi.
Void jumping. Taking fire. Reloading.
Selamun aleyküm.
Hangisin lan?
Reloading.
Hangisin oğlum? Oğlum ya böyle böyle hareketler sana yakışıyor mu lan?
Smoke out.
Böyle hareketler sana yakışıyor mu?
Reloading.
Neredesin sen şimdi? Seni bulayım da hemen kalkanımı fırlayayım.
Reloading.
Gidip de kalkan pilimi harcamadan. Nasıl elimle koymuş gibi buldum alt katta ama.
Last one down.
Neler oluyor neler oluyor çocuklar.
One squad closer to winning.
Geliyorum oraya.
Healing up.
Neredesiniz?
Eyes are open though.
Bizim Wright'ın yardıma ihtiyacı var. Benim de onun yanına doğru koşmam lazım. Şu anda ayrıldık abi. Herkes tek başına one man squad atıyor.
Recharging my shields.
Saçmalık yani. Niye takımca beraber takılmıyoruz ki ya? Gerçekten de güzel takımız. Smoke'umuz var, anladın mı? Healer'ımız var.
Watch the map, we're spread too thin.
Her şeyimiz var. Assassin'imiz var.
Ultimate's off cooldown.
Ama gençler ayrı ayrı takılmayı tercih ediyorlar.
Who wants to see it rain?
Bir mermi sesleri duydum ama
Void running. Going to phase.
nerede duyduğumu çözemedim.
Contact with target. Half the squads are left. Just giving my shields a recharge.
Aha, ileriden mermi sesleri geliyor. Zilin sesini duydunuz. Let's go.
Reloading. Contact with hostile.
Şöyle bir load at bakayım. Tamam, şu anda silahlarımızı da fullledik. Şarjörlerini yani. Bir de sıkan adamları bulursak tertemiz olacak. Alana doğru gitmemiz de cabası bu arada yani. Nereden sıkıyorsun lan deli? Görmüyor. Aha gördüm.
Reloading.
Lan oğlum nereye gidiyorsun? Ya! Ya kaçtı.
Contact with hostile. Reloading. Hostile right here. Reloading.
Kalkanını kırdım onun, kalkanını kırdım onun.
Contact with hostile. You're a bit scattered. Check your maps. Reloading. Enemy down.
Oğlum düşmedi lan.
Reloading. Reloading.
Ne kadar kalkan? Ha düştü de bana düşmemiş ya. Gittim Wright'ın son kill'inde kaldı.
Contact with target.
Bakayım. Hemen al da loot'una bakalım Wright. Bakalım nesi varmış. Ulan bir şey de yokmuş.
Follow the top shotgun bolt here.
Senin için niye bu kadar uğraştık ya?
Level three. Contact with hostile.
Aha, çatışmanın sesi.
Reloading.
Zilin sesi. Let's go. Neredeler? Vallahi billahi gördüm. Vallahi billahi gördüm.
I'm taking shots.
Tamam, biri düştü.
Level four. Just giving my shields a recharge. Knockdown shield here. Level three.
Şöyle hemen ultimizi yapıştırdık adamların içine doğru.
Contact with target. Reloading. They spotted me.
Ben şimdi şuradan bir arkalayacağım onları.
Reloading.
Direkt koşuyorum. Ultimden zaten kaçmaya çalışacaklar. Bir tanesinin zırhını kırdım ultiyle. Neredesin oğlum?
Need to recharge my shields.
Lan oğlum kalkan mı bastın ya?
Firing.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
I like that.
Kanka o kalkanı basarsın ama sonuçta çıkacaksın, o kalkanın da bir süresi var. Hemen şurada mermilerimizi fullüyoruz.
Reloading.
Ee, beş manga kaldı.
Give me a sec.
Dur lan bataryayı basma.
Recharging shields.
Pil istemem dedim ama şu anda pil basman lazım. Çünkü kanka rakip yok.
Firing.
Güzel, mermileri de fulle.
Reloading. Recharging my.
Birazdan çünkü tekrardan savaşa gireceğiz. Geldim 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 geldim. Sakin, no panik.
Just give my shields a recharge.
Tren kardeşim bir çekil yoldan, bir çekil yoldan.
Enemy spotted. Near me. Putting lead down range.
Ne yapıyor burada? Burada yerde biri var. Oğlum niye ölmedin lan?
Round three. Beginning ring countdown.
Seni direkt bitirelim, sonra takım arkadaşlarınla uğraşmayalım.
Eyes on sharks. One outside kill.
Güzel, ne loot'un var? Ver abi bana gerekli bir şey varsa.
Extended heavy mag here. Level three.
Senin bir de takım arkadaşının olması lazım da takım arkadaşın nerede? Bu ne lan? Burada üç tane ceset var. Lifeline ne yaptın kardeşim ya? Aha gördüm.
Taking fire!
Ya kardeşim, uğraştığın işlere bak ya.
Two on the squads left. Another squad sandwich.
Uğraştığın işlere bak ya. Tek başınaymışsın.
Confirmed hit on target.
O yüzden böyle hareketler yapıyormuşsun, anladım. Hemen
Once I call an old... Give me a sec. Recharging shields. Stop here. Level three.
kalkanımızı basalım. Tamam mı? Mermimizi fullleyelim. Bir takım daha kaldı. O da muhtemelen tek kişi diye tahmin ediyorum.
Reloading.
Bu ne lan? Bunu kim attı? Bunu ben atmadım. Bunu ben atmadıysam buralarda biri var.
Warning. Ring movement in progress.
Nereden attın göster kendini.
Good work. We're inside the next ring.
Death box here.
Care package being delivered.
Bunu ben atmadım. Bu yakınlarda bir yerde.
Heads up. Care package coming in.
Aha gördüm seni.
Heads up! Dropping the pain.
Replicator being delivered.
Got a replicator coming in.
Gördüm seni.
Reloading.
İçeride. Let's go abi. Let's go, let's go, let's go. Kardeşim böyle pusamazsın.
Champion. Good work.
Kendine çok iyi bak. Manyak mıdır nedir ya, saklanmış oraya. Resmen delikten bulduk çıkardık. Arkadaşlar böyle Apex Mobile videolarının devamının gelmesini istiyorsanız dediğim gibi takipte kalmayı unutmayın. Aynı zamanda da yorumlara da yazmayı unutmayın. Kim ne yapmış? Bak Lifeline şuradan bu arada göstereyim. Mobil Moba on bir kill, on kill, on altı kill. Totalde yirmi yedi kill'le de oyunu kapatmış olduk diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu beğenip like atarsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.